Öncelikle böyle güzel bir etkinliğe katıldığınız için, duyarlılığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine hassasiyet gösteren tekne sahibi arkadaşlarıma da ayrıca Ayvalık adına, kendi adıma teşekkür ediyorum. Böyle etkinlikler daha temiz bir Ayvalık için mücadelemizi ortaya koymak ve farkındalık yaratmak için böyle bir etkinliği düzenliyoruz. İnşallah bu tür etkinlikleri sürekli yapacağız ve Ayvalık'ımızı daha temiz, daha yaşanabilir kılmak adına gerekli bütün mücadelemizi göstereceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugünü ada temizliğine ayırdık. Ayvalık'ta farkındalık çalışması yapabilmek için hep beraber gönüllülerle birlikte adalara dağıldık. Çevremizi ne kadar hunharca kullandığımızı gördük. Bizim yaptığımız sadece dedik ki bir daha bu yöreyi, bu adaları, Ayvalık'ı nasıl temiz istiyorsak, temiz bulduysak aynı şekilde kirletmeden temiz bulmamız lazım. Temiz Ayvalık diyoruz. El ele hep birlikte Ayvalık'ı daha huzurlu, daha yaşanabilir bir şehir yapmak için.
Bravo başkanım.
Temiz Ayvalık için el ele.